Arkadaşlar, Space Flight Simulator'ın 2. bölümündeyiz. Şimdi benim roketlerimden birini göstereceğim size. Burada yörünge falan. Yörüngeye bakıyorum. Basıyorum. Yörünge şeyi. Abi yörüngeye girip tekrar döneceğim için şurada bir kalkan var. Paraşüt var. O güzel bir gemi. Ayakları da var. Ayakları evet. Bakın kalkmıyor. Kalkmıyor. Robot diyelim. Şey yapalım. Şu ilklerini açıp bunu açalım. Olmuyor. İkincileri de açalım. O zaman olur. Ayaklarını da açık dursun lazım. Batarya şey yapıyor. Burada şimdi şey yapacağız. Yörüngeye gireceğiz. Ya şu ayakları da pat diye bırakacağız o ayakları. Neden cesaret motoru yanıyor diyor? Çünkü diğer motorlar birbirlerini yakıyor. Dönmeyi tavsiye etmiyorum. Hepsini açalım. Hepsini açalım. Hızlı hızlı. Bunları da açalım. Bir sıkıntı yok. Yörüngeye girecek miyiz? Gireriz gireriz. Şu az az bir tane yakıt. Şu büyük motor. Burada iç içe bir sürü malzeme var. Burada 3 iç içe motorlar var. Bu kadar yakın koyamazsınız normalde motorları. Ama gördüğünüz iç içe olduğu için öldüremiyor. Onu da göstereyim size. Mesela 35-40 arası idealdir. Mesela şimdi burada şöyle dönüyoruz. Bunu yapacağım. Böyle mesela dönüyoruz. Evet. Döndükten sonra burada geliyoruz. 25x'ten sonra 1x'e yapıyoruz. Ve time here yapıyoruz. Oraya geldikten sonra motorları açıyoruz. Böyle yörüngeye gireceğiz şimdi.
Bunu çizginin ilerisine geçerseniz yine dik yaparsınız. Yani şöyle üstüne dik yaparsanız olur biter. Ayırıyoruz. Ayırdık. Yürü. Yürüngeye oturuyoruz. Yani yörüngeye oturacağız ama geri iniş yapamayacağız sanki. Neyse yörüngeye bir gemimiz olmuş olur artık yörüngede. Şunları da silebilirsiniz. Olmuş mu? Olmuş. Şimdi bu 100 kilometreyi nasıl şey yapacağınızı göstereceğim ama önce bunları destroy edeceğim. Destroy edelim. Şimdi gidiş yönünüzü yapabilirsiniz. Neyse orada yaparım. Time warp here diyorum. Oraya gidiyoruz hemen. Geldik. Hemen böyle mesela. Gittiğimiz yöne doğru. Da tam üstüne gelince motoru açıyoruz. Ha, hop. Valla olmuş oluyor. Geri yaparız. Nasıl yaparız hem de ya. Ters. Geri dünyaya dönebilmek için de terse dönüyoruz. Biraz gidelim. Göstereyim yörüngeyi size. Böyle yörüngede dön. Şuraya. Şöyle bir sayfaya gelelim hemen. Geldikten sonra terse dönüp motoru açıyoruz. Motoru terse dönüp açınca olay oluyor. Dünyaya giriş yapmış oluyoruz. Şimdi buradan sonrasında bu motora ihtiyacımız yok o yüzden. Sonra pıt diye gidiyoruz. Aa, yanlışlıkla onu da söktüm. Yani bir hata yapmayın abi siz. Yoksa 30 saniye geri gitmeniz lazım. Biraz geliyor geliyor. Açıyoruz gösterdiğim gibi aynısını. Ya hızınızı yavaşlatıyorsunuz.
Şimdi dediğim gibi bunu ayırıyoruz. Ayırdığımız şey. Hayır, bizim roket değil. Neyse, bizim roket zaten aynı şeydeyiz. Yörüngede. Böyle bir şey gireceğiz yörüngeye. Bak. Şöyle mesela yanlamasına bir girişiniz varsa yörüngeye yanlamasına yapın. Düzlemesine yaparsanız gider. Yani gider. Direkt roket ısıdan patlar. Ben bir videoyu durdurup geleceğim. Geldim arkadaşlar, hemen buradan. Şimdi geri inişimizi devam edelim. Nasıl alev aldı, alev aldı. Kalkan alev aldı. Aha. Şeyden attım parçalar orada. Görüyor musunuz bilmiyorum ama patlıyorlar. Yok oldular. Hiç yılda bak 1000 derece oldu. 1000 derece oldu. 4, 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 2000 oldu. Oh artık. Oha. 5000 dereceye kadar dayanabiliyordu herhalde bu. Hop. Aa, hani şeye girmiştik ya. Ondan sonrası aşağı doğru gidiyoruz. Kalkan yanma bittik. Hemen 500 açıyoruz. 2500 olunca paraşüt açıyoruz. 500 olunca da tam konuşlandıracağız ve bu videonun sonuna gelmeyeceğim. Bugün bu videoyu da göndereceğim uzaya. Bugün ne mi zaten iki bölüm de aynı gün çekiyorum. Allah Allah Allah, gidiyorduk. Gidiyordu. Gidiyordu. Çarpıyorduk az kalsın. 400-300 metre olmuş, çarpıyorduk az kalsın. İnşallah patlamayız. Bu hızda da. Hop. Bu arada burada istediğiniz şey. Aha, 100 bini de kilometreyi de yaptık. WoW'u da yaptık. Continue. Metro var. Space Center. Dünyada bir tane kaldı. O da şey nasıl diyeyim? Ne, nasıl yapıyor? Ne diyeceğim? Heh, şeyden uzaktan gideceğiz. Buna Merkür, Venüs, Ay. Ayda 3 tane var.
Bu karpıtı ne bilmiyorum. Ama şimdi şey yapacağız. Onu biliyorum. Roket uydu. Yükle ve uydumuz hazır arkadaşlar. Direkt uyduyu yaptığım için ben hemen burada çıkıyor. Ve uyduyla gidiş buraya başlasın. Şu üstteki kapağı şeye girince, uzaya gidince açacağız. Buradan. Hatta şey yapayım. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0. Biraz şey yapacağım. Sonra doğru yapacağım. Sonra düz devam edeceğim. Evet. Açıya 0 0. Açı 0'a 0. Evet, hızlı şekilde gidiyoruz. Aerodinamiklerden şu kafayı koymazsanız aerodinamiği daha az oluyor. Galiba hani havayı solundan geçiriyor, sağından geçiriyor. Böyle daha hızlı gidiyoruz. Yani benim anladığım o. Ve gidiyoruz. Evet. Atmosfere giriyoruz. Atmosferden çıkıyoruz. Girmiyoruz. Atmosferden çıkıyoruz. Kesiyoruz. Yine aynı dediğim gibi şöylemesini alıyoruz. Uzay gemisini. Şöyle yapabilirsiniz. Böyle yeter. Buradan boşluğuna çıkınca. Hop, time travel dedik. Ve açıyoruz. Buradan hepsini gidiyor artık. Ve sonra artık yörüngeye giriş yapacağız. Uzaklaştırınca yörünge şu noktaya gelmiş gibi oluyor.
Evet, şimdi buradan gidiyoruz. Aha, bunları ayırma vakti geldi. Hop, hop, hop. Hop, uzaydayız da bunları da ayırma vakti geldi. 30 kilometre oldu. Evet. Şeye girmiyor. Şimdi buradan gelip şöyle mesela Get repair atıyoruz. Onun ismini fazla söyleyemiyorum. Onun üstündeyken onu zaten biliyorsunuz. Ama bir önceki yapışta anlatmıştım. Ama bış. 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 Evet, şimdi şuraya yine şey yapalım. Daha eşit olsun. Biraz daha eşit olsun istiyorum. Yok, olmuyor, tamam. Şey yaparız. Neyse ya, boş verelim. Şimdi burada gelip bunu açıyoruz. Uzay roketimiz. Artık uydumuz hazır. Uydumuz hazır. Uydu değil aslında tam. Uzay istasyonu gibi bir şey. Bunun ne işe yaradığını soranlar varsa da şöyle mesela alayım ben şunu. Dikleyeyim tam. Bu şuna yarıyor. Yanlardan güneş paneli çıkıyor. Ve gazı biten, yani benzini biten şeyleri, mesela şunu destroy ederim. Mesela gazı biten şeyleri, gemileri buradan gaz edebiliyoruz bu. Kendi kendine yakıt depoluyor. Ve bu hiçbir zaman dünyaya düşmeyecek. İstediğiniz kadar hızlandıralım. Yine de hiçbir şekilde dünyaya düşmeyecek. Bu videoda bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz.